Merhabalar. Bu videoda WooCommerce'de varyasyonlu ürün nasıl oluşturacağız? Buna bir örnek yapacağız. Hemen web sitemizi açalım ve ürün, ürünler altında yeni ekleye tıklayalım. Ürünümüzün genel olarak işte başlığıdır, açıklamasıdır. Bu alanlarımızı dolduralım. Ardından ürün verisi bölümünde varyasyonlu ürün kısmına gelelim. Şimdi varyasyon oluşturmak için öncelikle benim niteliklerimi oluşturmam gerekiyor. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Eğer ben niteliklerimi buradan oluşturursam bu nitelikler sorgulanabilir olmuyor. Yani şu nitelikler kısmına düşmüyor. Bunlar sadece bu, bu ürüne özel sabitler oluyor. Bu nedenle ben şunu yapmam gerekiyor. Nitelikler sayfasına gitmem gerekiyor. Önce bir mevcut ürünümü taslak olarak kaydedeyim. Yeni bir taslak, pardon. Taslak olarak kaydedeyim bu ürünümü. Nitelikler bölümüne geleyim. Burada beden ve renk adında iki adet, zaten ben önceden oluşturmuşum ama bunları bir silelim. Beden ve renk adında iki adet nitelik oluşturalım. Artık beden ve renk adında iki adet niteliğimiz bulunuyor. Bunları hemen terimleri yapılandır diyerek de değerlerini oluşturalım. Bedenlerimiz ne olsun? Small olsun. Medium olsun. İki tane olsun. Tekrar nitelikler sayfama geldim. Rengime girdim. Bu sefer de ne dedim? Kırmızı ve beyaz adında iki adet değerim olsun. Sonrasında ürünlerime geri dönüyorum ve test ürünüme tekrardan tıklıyorum. Şimdi test ürünüm biraz önce ürün verisi bölümünden varyasyonlu ürün olarak seçtim. Ve niteliklerimi oluşturmak için niteliklere tıkladım. Burada var olanı ekledi, ekle kısmından beden ve renk adında iki adet niteliğimi buraya ekledim. Değerlerini hemen ekliyorum. Bakın ben daha önceden girişlerini yaptığım için direkt tıkladığım anda çıkıyor. Ee, sizler eğer eksik bir değer varsa burada değer oluştura tıklayarak da ekleyebilirsiniz artık. Çünkü zaten niteliklerimi oluşturduğum için artık buradan eklediğim değerler de e, nitelikler kısmında görünecek. Eğer tüm e, değerleri otomatik olarak bu kısma eklemek istiyorsanız, hani sırayla tek tek uğraşmak istemiyorsanız da tümünü ekleye tıklarsanız buradaki nitelikler gelecektir. Burada dikkat etmeniz gereken varyasyonlar için kullanılmasını istediğiniz etiketler, e, niteliklerin e, Bu varyasyonlar için kullanılsın alanının işaretlenmiş olması gerekiyor. Beden ve renk için rengi ben varyasyonlar için kullanacağım. Ama mesela burada ikinci, üçüncü bir nitelik olsaydı, örneğin marka gibi ve ben bunu varyasyonlarda kullanmak istemiyor olsaydım onları eklerken bu varyasyonlar için kullanılsın seçeneğini seçmeyecektim. Hemen niteliklerimi kaydediyorum ve varyasyonlar kısmıma geri geliyorum. Ee, tekrar geliyorum. Şimdi varyasyonlar kısmında artık varyasyonlarımı ekleyebilirim. El ile manuel tek tek eklemek yerine ben işte her biri için işte medium'un bilmem beyazı, medium'un kırmızısı, small'un beyazı, small'un kırmızısı gibi tek tek eklemek yerine ben şunu yapmak istiyorum. Diyorum ki burada tümünü oluştur var. Varyasyonları oluştur yazacak sizde. Neden İngilizceye döndü birden bilmiyorum. Bakın tümünü oluştur dedim. Bana tüm renk ve bedenler için varyasyon oluşturdu. Orada yeni ekle yazacak büyük ihtimalle sizde. Hatta ona bir bakalım. Çünkü bende ne değişti. Şöyle varyasyon ürün dediğimde ve e, hı, varyasyon oluştur yazıyormuş. Varyasyon oluştura tıklayarak e, tüm varyasyonların otomatik olarak oluşturulmasını sağlayabilirsiniz. Artık bu ürünümüzden de devam edebiliriz istersek de. Neyse gerek yok. Önceki ürünümüze geri dönelim. Şimdi tüm varyasyonlarımız oluşturuldu. Hemen varyasyonlara sırayla girerek stok kodlarını, buna ben beyaz M diyeceğim. Fiyat girelim. Stok yönetimi istiyor musunuz varyasyonlarda? Örneğin bu varyasyon için on adet stok belirtmek istiyorsunuz e, diyelim. Bu stok yönetimini aktif ediyorsunuz ve burada stok miktarının girişini yapıyorsunuz şurada. Böylelikle üründen o kadar adet satılıyor aslında. Ama ben şu anda deneme ürününde girmeyeceğim bunu. Siz isterseniz stok yönetimini açabilirsiniz. Sadece ben stokta var yok şeklinde kullanıyorum şu an. Ee, burada işte kırmızı M, yine fiyat gireceğim ben sadece. Stok, stok adetlerine girmiyorum. Bu neymiş? Beyaz S. Yine aynı şekilde fiyat gireceğim. Stok adetine girmiyorum. Ee, ben indirim yap indirim yapmışım gibi görünmesini istediğim için normal fiyata yüksek giriyorum. İndirimli fiyata da ürün fiyatını giriyorum. Bu şekilde bütün ürünlerimin tüm bilgilerini doldurdum. Yani asgari düzeyde gerekli bilgiler bunlar. Tabi isterseniz ağırlığı, işte stok yönetimi gibi diğer bütün alanlarında e, girebilirsiniz. Bu kadar işlem tamamsa hemen ürünümü yayınlıyorum.
Ürünümü yayınladım. Ürün sayfama gittim. Gördüğünüz gibi beden ve renk varyasyonlarım burada geldi. <clears throat> Bu şekilde eğer stok yönetimini e, aktif etseydim de bunların ayrı ayrı stok adetleri de burada yazacaktı. Ama ben onunla şu anda uğraşmayacağım. Şimdi sırada ne var? Sırada bir de bu varyasyonlara resim ekleme olayımız var. E, bu varyasyonlar seçildiğinde bu varyasyonlara özel resimlere gitsin istiyorum diyelim ki. Bunu nasıl yapacağım? Bunu yapmak için öncelikle şöyle bir ürün görseli alanımı dolduruyorum. İşte burada e, herhangi bir resim seçiyorum. İşte ürün galerisi alanıma birkaç resim seçiyorum. İşte burada bu, bu da olsun. Bunu da ürün, ürünlere koyarız. Ee, şöyle birkaç tane resim de galerime ekledim. Ee, şu resim başta olmasın da. Çünkü biz varyasyon değiştirince buna gittiğini görmek istiyoruz. O yüzden birazcık sonlara koydum o, bu şu resmi. Güncelledim. E, varyasyonlarıma geliyorum ve her bir varyasyonumda şöyle bir alan var. Bir görsel yüklü alanı. Buradan bu varyasyonum için görsel seçiyorum. Ama dikkat etmem gereken şey şu. Şu galeri veya e, ürün öne çıkan görseli var ya, buraya bu resmi eklemiş olmam lazım. Buna dikkat ediyorum. Bu şekilde varyasyonlarımın e, bunu eklemeyeyim. Evet, bu kırmızı bunu ekleyeyim. Beyaza eklemeyeyim. Kırmızılara ekleyeyim. Sadece böylelikle farkını da görmüş olalım. Buradan giriyorum. Kırmızıya bir tane daha ekleme yaptım. Şu anda kırmızılarımızda sadece resim var. Beyazlarımızda resim yok. Ve sayfayı güncelliyorum ve resim de en sonda galeride. Böylelikle de resme geçiş yaptığında göreceğiz. Şimdi ben M bedeninin kırmızı rengini seçtiğim anda gördüğünüz gibi benim kırmızı resmime gitti. Yani bu videoda aslında anlatmak istediğimiz temel anlamda bu şekilde. Öncelikle niteliklerimi oluşturuyorum. Sonra niteliklerimin değerlerini giriyorum. Ardından ürün sayfamda bu nitelikleri varyasyonlar için kullanmak istediğimi belirtiyorum ve değerlerin, değerlerinin de girişini yapıyorum. E, ardından varyasyonlar bölümünde e, varyasyon oluştura tıklayarak tüm varyasyonların oluşmasını benim için sağlıyorum. İstersem de manuel elle oluşturuyorum. Ardından da girip burada stok kodu, fiyat, stok adeti, ürün görseli gibi alanlarımı dolduruyorum. Ve tabii ki ürün görsellerimi, ürün e, varyasyonlarımın görsellerinin ürün galerisine ve veya işte ürün görseli kısmına ekli olan resimlerden olmasına dikkat ediyorum. Genel olarak özetleyecek olursak bu videoda yaptıklarımız bu şekilde. Eğer herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda bize sorabilirsiniz.
Bu videoluk, bu videoda şimdilik bu kadardı. Eğer ürünlerinizi manuel girmekle uğraşmak istemezseniz de bizim X M L entegrasyonu hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Ee, böylelikle de ürün girişleriniz e, otomatik olacaktır. Eğer herhangi bir topla, toptancıyla anlaştıysanız e, direkt sağ üstteki teklif al butonundan veya sağ alttaki WhatsApp e, iletişim butonundan web sitemizdeki bizimle iletişime geçebilirsiniz. E, İletişime geçtiğiniz anda bize X M L entegrasyonu yaptırmak istiyorum derseniz biz sizlere yardımcı oluruz. Eğer e, kafanıza takılan bir soru olursa isterseniz oradan bizlere sorabilirsiniz. Ayrıntılı bir anlatım videomuz da var web sitemizde. Zaten ona da sizi yönlendiririz. Bu videoda şimdilik bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.